Karta para atacağım abi. Oradan da markete uğrar eve gelirim. Ben niye alıyorum abi? Gel birlikte alak. Ne zaman öyle bir şey yaptım ben? Abi ben markete geldim de sen ne istiyordun? O ne abi, ilk defa senden duyuyorum. İlk seferinde Suriye'den falan mı getirttin? Tamam abi, ne kızıyorsun? Bakıyorum etrafa. Abi öyle bir şey yok ki burada. Tamam abi, sorayım. Bakar mısınız? Kırmızı Duman markalı poşet çay var mı?
Ne bileyim, ben burada çalışmıyorum ki.
Doğru diyorsun abi. Bakar mısınız? Kırmızı Duman markalı poşet çay var mı?
O ne abicim öyle? İlk defa senden duyuyorum.
Abi senin içeceğin çaya tüküreyim. Böyle markalı çay mı olur? Yok abi, gelme buraya. Bulacağız bulacağız. Abi bulalım şunu vallahi. İkinci defa sünnet eder bizi.
İyi de abicim öyle bir çay yoktur ki.
Burada değiliz, burada değiliz. Abi izle bak, kendi de bulamaz. Bu ne abi? Hani yoktu? Ne biçim çalışansın sen, he? Bu abi yeni işe başlamış aga, boş ver. Gel biz çayımızı alalım. Bak bunu yapınca kırmızı duman çıkıyormuş. Abi bilmiyor mu? Ben burada işe girdim. İnsan bir hayırlı olsun falan der, hediye getirir. Gelmişsin bana burada çay muhabbeti yapıyorsun. Abi Allah'a emanet, ben kaçar. Sen de o sıra çayı kasada falan geçirene kadar ben kendime sığınak bulurum, merak etme. Bu sefer çok kızgın, sıçtık vallahi. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Koru beni bu kırmızı saçlıdan.
Neyi sen yaptın Mete?
<laughs> He, nah gider onu yerim ben.
Tamam ya, kapattım.
Kapat o zaman. Kapat. Kapat, tokat yersiniz.
Hii.
Kapat.